Aleyküm C N B C ve yapımları, dizileri. Sana büyük sitemim var. Sitemim şu yani, tabii ki muhteşemsin, Avrupa olarak dizi çekiyorsun. Vampirlerle ilgileniyorum, vampirlerle. Çünkü şimdi ben şeytan ve vampirle ilgileniyorum. Niçin? Çünkü ikisi de hacdan korkuyor. İkisi de hacdan çekinen varlıklar. E, şeytan da benim Kur'an-ı Kerim'imde ayetlerde geçiyor. Hani öyle bir geziniyor. Ondan korkulması zaten gerekiyor. Hani korkmayanlar var. Neyse. Vampirler birader, o vampir dizisi. Bensiz vampir mi olur? Yani beni almadan vampir dizisi mi yapılır? Lanet olsun. Yani yanlış işler yapmışsınız, ben sana söyleyeyim. Yani gözle bakıyorsun kız robot gibi. Yani o kız değil yani, oyuncular gene zannedersem zina, zinadan almışsınız. Yani hani çünkü bizim ülkede var böyle hani yönetmene, asistana her şeyine verebilecek hani kızlar var, oyuncu adı altında geziyor. Sizde de öyle bir şey var zannedersem. Yani onlar girmiş. Hani vampir gözüne bakıyor, oraları iyi yapmışsın. Ancak hani kız robot gibi, tamam, okey, hani öyle değil, öyle değil yani o, o, o başka bir şey yani, tam girememişsin vampirler söyleyeyim yani, hani o, o vampiri kes isterim ben, o vampiri kes, benle birlikte tekrar dirilsin o dizi, ne olursun, saygılarımı buradan sunuyorum. Bir de bir dizi var, hani o diziyi çok seviyorum, tersten anlatıyoruz diye aşk hikayesini, işte bir barda geçiyor falan, herif Şirinlerin filminde oynadı, hani şimdi algılamışsındır. Ha, o, o dizide de o bir bara gidiyorlar, çocuk herif sürekli kız tavlıyor, hani farklı bir komiklik atıyor. Ya orada barmen olmak isterim. Orada hani bardakları silen, böyle sürekli hani basıp al diyen, good diyen, yes diyen, no diyen, bize gidelim home diyen herif olmak isterim. Neyse, saygılarımı buradan sunuyorum. Saygılar.